Fifty-seven, nine thousand one hundred.
Hı? Hı?
Böyle bakınca çok havalı gözüküyor. Arka plan falan. Gerçek hayatta bu kadar havalı değil. Değil. Ecmel öldü azıcık. Sadece bu derste değil, her zaman <laughs> böyle derste.
Hı?
O ne?
Hı?
Hmm.
Çok şu an nasıl tutuyorum biliyor musun telefonu? Çok kafama düşecek yani. Gerçekten düşecek. Ay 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 ay.
Ay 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 ay. Ay hiç beceremedim ya.
<laughs> Ay ay hiç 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 olmadı.
Ay ay.
Ay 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 hiç olmadı gerçekten. Bu telefon değil mi şu?
Ben diyorum ki Luna Park'a gidelim.
Hı. Bugün.
Bir gondol mondol yaparız. Kesinlikle hiçbir güven teşkil etmeyen gondola bineriz. Top atarız.
Top mu atarız? Ben galiba istemedim. Okey ve Rumi. Önce okey, okeyden sıkınca Rumi.
Sonra ondan sıkılınca o şeyi oynarız.
Sonra siz batak oynarsınız, ben yatarım.
Kaan'ın yeni gösterdiği oyunu.
Hmm, ben onu başaramıyorum.
<laughs> Alo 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 alo. Ecmel ablanız hiçbir şekilde başaramıyor oyunu.
Başaramıyorum. Ben, ben hayatı başaramıyorum.
Olsun. Biz seni böyle sevdik.
Teşekkür ederim. Ben sinemaya gitmek istiyorum.
Film yok.
Film yok.
Hepsine gittik.
Hepsine gittik. Saçım. Yapma, öldüm. Öldüm Gamze, öldüm. Çıkamıyorum da bak, çıkmak çok zor geliyor. Çıkmak çok zor gelmese çıkacağım ama çıkamıyorum. Öldüm.